Tensei son savaşta düşman rakibin en büyük kozu olan ve serideki birçok güçlü karakteri savaşa taşıyan bir tekniktir. Tekniği üstün deha ikinci Hokage Tobirama Senju bulmuştur. Teknik geçmişte ölmüş bir kişinin kalıtsal bir parçası kullanılarak günümüzde yaşayan bir insanın canına karşılık o insanın bedeninde geçmişte ruhun tutsak edilmesiyle oluşuyor. Hem bir can aldığı için hem de diğer dünyadan bir ruhu zorla gerçek dünyaya getirdiği için yasaklı teknik olarak kabul ediliyor. Tekniği ilk defa Orochimaru, Hiruzen ile savaşırken Hashirama ve Tobirama'yı çağırmak için kullandı. Ama ilk defa kullandığı için çağırdığı Hokage'ler tam gücünde değildi. Kabuto yılan bilge modu sayesinde birçok karakteri en güçlü halinde dünyaya çağırmayı başarmıştır. Son savaşta savaşın gidişatını lehine çevirmeyi başarmıştır. Hikayeye yön veren birçok karakteri görme şansı yakaladık. Orochimaru kendini geliştirip, ölüm meleğinin içinde mühürlü olan, geçmişteki dört Hokage'yi de dirilterek savaşın gidişatını bizimkiler lehine çevirmiştir. Tehlikeli ama çok güçlü bir tekniktir.